İkinci şey, bu da çok önemlidir. Görevinizi yerine getirmeniz gerekir. En iyi şekilde, en iyi şekilde kendinizce. Çünkü biz mükemmel e, varlıklar, yani düşünce olarak olmadığımız için ve sürekli hata yaptığımız için kesinlikle ve kesinlikle mükemmel bir şey yapamayız. Ama elinizden ne gelirse en iyi şekilde yapınız. Ama hiçbir zaman sonuca bağlı olmayınız. Bu da çok zor bir şey. Çünkü yaşam tarzımız ve ilişkilerimiz hep buna dayanıklıdır. Neye? Sonuca bağlı. Sonuca bağlı. İyilik yaptığı zaman bari bir teşekkür. Bekle. Çalıştığı zaman, ay sonuna geldiği zaman sistem böyledir. Maaşını alman gerekir. Ha? Ama bazı arkadaşlar var, maaş almıyorlar, bedava çalışıyorlar. O da başka mevzu. Dünyamız böyle bir şeydir. Yani herhangi bir eylem yaparsak sonucunu almamız gerekir. Yoksa enayi yerine koyacaklar. Burada yaşaya yaşaya yaşa birdenbire başka bir ortama geldikten sonra ne diyorlar? Diyorlar ki sonuca bağlanma, meyvesini isteme. Bu biraz zor geliyor. Karıştırıyoruz. Maddi dünyanın e, ilişkisi ve özellikleri farklıdır. Manevi dünya özellikleri farklı. Dolayısıyla bunları karıştırmamanız gerekir. Karıştırırsanız sonra da kafanız karışıyor, ortalığı karıştırıyorsunuz. Bu ol, olmuyor. İkisi de lazımdır ve özelliğe sahip ve kendine bir alanı var, gereklidir. Dolayısıyla bunları karıştırmasak çok iyi olur diyoruz ama kim bunları anlayabilir ki? Manevi ortamlarda, manevi dünya geldiği zaman herhangi bir iş yaparsanız asla ve asla kendinize bağlanmamanız gerekir. Yani biraz daha derine gittiği zaman duygu katmamanız gerekir. Bu. Bu şekilde kişi zihin olarak dengeli oluyor.
Dengeli olur. Maddi şeyler de yaptığı zaman da bu pozisyona zaten sizi getiriyor. Tamam, çalışmanız gerekir. Paranızı da alacaksınız. Ama heyecanlanacak bir şey, durum yok. Siz sadece görevinizi yerine getirmişsiniz. Maaşınızı da almışsınız. Bakınız net size söylüyorum. Bu durumda olduğu zaman zihnimizi ve zihninizi bu şekilde terbiye ederseniz o zaman biliniz ki müsaitsiniz o bu tarafa. Trans. Transa geçmek. Transa geçmek sadece bu değil. Vallahi transa geçtim. Böyle. Ki hiç kimse zaten transa geçmiyor, geçmemiş. Transa geçen kişiye e, nasıl bir durum onu da görmemişsiniz. Dolayısıyla bu, bu kelimelerle sadece oyun oynuyoruz. Transa geçti. Transa geçti mi? Transa geçen kişi tipi bilmem böyle bu şekilde olmaz. Bana bunu da bilmeniz gerekir. Ha? <laughs> Tipimiz zaten transa geçmeye müsait değil. Yani <laughs> onu böyle, böyle bir işaret yok sende bakıyorum. Transa geçmiş veya trans halinde. Yok öyle bir şey. Sadece kelimelerle bir şey öğrenmişiz. Transtaydım ben. Transa geçtim. Kişi transa geçmesi gerekir. Transa geçer. Yani obur tarafa geçer. Obur taraf. Bu yüzden diyorlar müsaittir. Neye? Özgürlüğüne kavuşmaya müsaittir. Özgürlük. Özgürlük, gerçek özgürlük sadece bir şeydir. Nedir o? Karmalarımızdan veya biraz daha aşağı gidelim, aşağı bir bilinçle günah. Günahlarımızdan kurtulmamız gerekir. Yapmış olduğumuz günahlar veya biraz daha yukarı çık bilinç olarak karmalarımızdan kurtulmamız gerekir. Bu gerçek özgürlüktür. Diğer kişi, şeyler atınız çöpe gitsin. Kıçımı böyle herkesi gösteriyorum. Şöyle yapıyorum. Bilmem istediği her şeyi yapıyorum. Ben özgürüm. Özgür Bey olabilirsiniz. <laughs> Ama özgür olamazsınız. Anladınız mı? İsim olarak özgür. Dolayısıyla şimdi öğrendik. Neyi öğrendik? Dengeli olmak nasıl bir e, durumdur? Bunu da gelecek çarşamba denge hakkında konuşacağız. Nasıl bir durumdur? Ama kişiye kendisini bu pozisyona getirmesi gerekir. Dediğim gibi bir kez daha tekrarlıyorum. Herhangi bir şey yaparsanız böyle diyorlar. Sonuca bağlanma. Bu biraz zor oluyor. Çünkü her şey bu dünyada ilişkiler, çalışmalar, her şey sonuca bağlı bir şeydir. Meyve. Ve ben çalış, çalışıyorsam benim maaşım ne kadar olacak? Hı?
İmzalayacaksınız ha. Ben bu takıma girersem, böyle çalıştırırsam, oynarsam e, bana ne kadar aylık vereceksiniz? Sözleşmem ne kadar yazıyor? Bakın sonra da buraya geldiği zaman yok sonuç ve meyve alma. Tabii ne kadar güzel. Mevzuyu kişi anlaması gerekir. Ne duygu? O duygular yüzünden ha. Duygular yüzünden biz karma alıyoruz. Duygular. Çok derin bir mevzu. Bunu konuştuk. Yine de konuşacağız.